Arkadaşlar, bugün sizlerle Clash oynuyoruz.
İki tane Giymişsin.
Hatta bugün arkadaşlar Ferrari oluyor. Deniz'in Ferrari'sini çaldım arkadaşlar. Bakın, Deniz'in Ferrari'si. Bakın. Ve binebiliyorum. Çünkü anahtarı bende. Bum. Bum. Bak. Bu arabaya geliyorsunuz. Sağ çekiyor. Sağ çekiyor. Şöyle takip ediyor.
Gene benim işim hiç belli olmaz.
İki takım almışsın. Bir mesela o siyahını giyebilirsin.
Sonra ne yapıyor? Benim tarafımı takip edecek.
Ha.
Benim oyunumu yapacak. Ben de onu çarptığımda ben ölüyor muyum?
Kız
Arkadaşlar, ben öldüm.
Yani her düğünde aynı kişiler, farklı elbiseler olsa bile aynı kişilerle hep
Ve şu numarayı yazın. Şunu arayın.
Ya bilmiyorum.
Bu işte geri kapatın.
Değişikliği de yapmıyoruz. Fakat biz Yani
Ve janta gittim.
Hayır, yani insan değil çeker çeker değil çekmez.
JTM alın.
Ama her gün aynı insan artık böyle insan şey yapar ha. Ya monotonlaşıyor ya, yine aynı şey kişiyle paylaşmış.
Bu silahı
Ben de hep onunla kudret o şey gidiyorum.
Nerede JTM?
Evet.
Şu bakın, JTM burada. JTM bu.
Peki. Peki. Peki.
Bakın arkadaşlar. Az önce gelir. Orada bir şey var.
80 hadi.
Ayku.
Havada oyunum yüklenecek, hemen çık.
Evet.
Tamam. Tamam, ben gidiyorum.
Ben gittim. Arkadaşlar, hoşça kalın.